Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Bu video kızımın doğum günü hazırlığı videosu olacak. Aslında pek bir hazırlık yapmayacağız. Kurabiye yapacağız bir tek. İkramlıkları çünkü paylaştık. Teyzem yapacak birçoğunu. Ben börek yaptım. Geçen gün dolaba attık onları buzluğa. Çıkaracağız. Hemen ısıtacağız ve götüreceğiz. Ee, doğum günü için aldığım şeyleri gösteririm daha sonra size. Şimdiden böyle bir açılış yapmak istedim. Çünkü şu anda kirpik taktırmaya gidiyoruz. Ben böyle birazcık hazırlanmak istedim. Evet anneciğim. Kızım birazcık hasta aslında. Bakalım ne olacak. Bu sürecimizi de daha sonra size anlatırım. Bir yaşına geldik. Hiçbir şekilde yemek yemiyoruz. Bakalım ne olacak. Şu anda kontrol altındayız. O zaman şimdi gidelim. Orada tekrar görüşürüz. Başlıyoruz.
Yukarı doğru.
Yok, ışık açtım şimdi. Arkadaşlar kirpiklerim böyle oldu. Çok güzel oldu. Ee, şu an böyle çok aşırı bir makyaj yapmaya gerek kalmadan böyle kullanabileceğim. Çıktık biz. Saatimiz şu an yediye çeyrek var. Badiş'in birazcık uykusu var. Tamam anneciğim, gel. Gel böyle. Biraz da ateşi var ya. Ne yapacağız?
Bakacağız.
Hadi bakalım işimizi halledelim, dönelim. Kirpiklerimle ilgili daha sonra tekrar konuşacağım. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar.
Bir saniye çıkayım.
Çıkarsın anneciğim. Şimdi biz e, market alışverişi yaptık doğum günü için. Teyzem yapacak birkaç bir şey. E, bana da eksikleri yazdı. Markete gittik. Eksikleri aldım. Birazdan pastayı tamamlamaya çıkacağım yukarı. Dün keklerimi, pandispanyalarımı ve kremamı yaptım. Dolaba attım. Onların bir gece beklenmesi gerekiyor ki daha sonra böyle daha rahat işte kesiliyor. E, krema daha kıvamlı oluyor, güzel oluyor. O yüzden bugün tamamlayacağım pastalarımı. Kurabiyelerimi dün tamamladım. Onları birazdan gösteririm size. O kadar güzel oldular ki. Ee, farklı bir şeyler vardı aslında aklımda ama onları yapmadım. Tamamen böyle elimdeki hani eski malzemelerimle bir şeyler yaptım. Çok sade ama çok tatlı oldular. Şimdi yaptığım alışverişi göstereyim. Ondan sonra hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Böyle ne çektim ne çekmedim şimdiye kadar bilmiyorum. Çünkü Bade izin verdiği sürece yapabiliyorum bir şeyleri. O zaman şimdi hemen alışverişimi göstereyim. Videomuza devam edelim. Şöyle iki, iki poşet bir şeyler aldık. Burada iki demet dereotu, iki demet maydanoz var. Burada dereotu ve nane var.
Bade'ye şöyle Hep'in atıştırmalıklarından aldım. Hiçbir şekilde yemek yemiyor. Hani böyle şeyler yiyecek mi diye deniyorum sürekli. Bunlardan da iki ısırık alıyor bırakıyor. Yine aynı şekilde şöyle e, minik petibör bisküvilerden aldık. Şöyle Sleepy'nin ıslak mendili. Yine kızım için kurutulmuş armut ve portakal. Bir tane mayonez. Köftelik bulgur. Bunu tamamen canım istedi diye aldım. Hünnap. Şöyle bir file limon. Paket çay. Ee, bundan ıslak kurabiye yapacağız. Margarin. Salatalar için tava yoğurt. Anda yoğurdunu da annem için alıyoruz. Çünkü inek sütü alerjisi var. Şöyle yerli muz. Bunu pastada kullanacağım. Şöyle üç kiloluk şeker. Yine Bade yiyecek mi diye merak ettiğim ürünlerden bir tanesi şu kavanoz mamalar. Patates. Havuç. Pancar. Bundan salata yapacağız. Son olarak da şöyle havlu peçetemiz. Ee, bu alışverişim toplamda bir de bir paket üzümümüz var. beş yüz lira gibi bir şey tuttu. Buna ilave olarak salça aldım. Başka bir marketten sipariş verdim. Bir de hardal aldım. Ee, patates salatasını hardallı yapacağız. Teyzem gelsin onları o yapacak. Ben de hani yaparken ya da en son bitmiş hallerini çekebilirsem çekeceğim. Şimdi Bade'nin yanına gidiyorum. Bir bakayım ona, beni özlemiş. Peşimde dolaşıyordu. Onunla ilgileneyim. Ondan sonra pastaları birleştirmek için yukarı çıkacağız.
Yeni bir günden, Bade kızımın doğum gününden e, merhabalar arkadaşlar. Biz anca hazırlanabildik. Şu anda saatimiz bir buçuğu geçiyor. E, organizasyon evinin önüne geldik. Ama Bade uykusu geldi. Birazcık onu şu anda uyutuyorum arabada. Zaten herkes de gelmedi şu an. Misafirlerimizin gelmesini bekliyoruz. Annemler içeride. Şu an insanları da karşılayamıyorum ama yapacak bir şey yok yani. Şu anda tabii ki Bade'nin mutlu olması her şeyden daha önemli. Ee, ikramlıklarımızı falan anca hazırlayabildik. Pastayı da böyle üzerine sadece işte krem şanti ve çikolata damlatarak yaptım. Onları çekmedim daha önce pasta videosu var diye. Kurabiyelerimi de gösterecektim. Onları gösteremedim. Birazdan içeri girince hepsini göstereceğim. Annemin telefonu çalıyor. Kim aradı?
Oynuyor zaten.
Buraya bak.
Şimdi benim kızım da çıkacak. Şimdi çıkacak. Azıcık bekle, benim kızım da çıkacak.
Bir de ayakta alalım.
İyi kızım gel. Göster, doğum günü yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Bade.
Gerçek pasta değil anne. Gerçek pastası burada.
Bade.
Gerçek pastası bu.
Melis mum almışsın bir sürü kızım. Niye getirmedin?
Bak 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 bak.
Bade.
Evet, üflüyoruz. Bir, iki, üç.
Bir. Gerçekten üflüyor. Melis bir daha bir daha hadi.
Hadi. Üfle kızım. Üf yap kızım, üf yap, üf yap, Bade üf yap. Üfle anneciğim mumu.
Hadi bir daha Bade hadi. Üf.
Öyle on kere olmuyor, bir kere yapayım ya. Hayır. Hayır.
Bade, Bade böyle. Yiyeceğim o suratını ya, yiyeceğim.
Alkış yapsın o zaman Bade. Bade.
Hadi gel.
Onlar bitirsin ondan sonra.
Sen de bu senin ikiniz de üfleyin hadi.
Evet, siz de üfleyin Bade'den sonra. Tamam mı? Onlar bir bitirsin anneciğim çekimlerini.
Bak bu da gerçek pasta, bu da gerçek pasta.
O gerçek değil ki.
Gerçek. O zaman
Aa,
Hadi.
Üf. Üf. Bade. Üf. Kızım Bade. Üf. Üfle kızım üfle.
Ben oraya gidiyorum, oraya gidiyorum.
Bade alkış yapsın bence.
Alkış.
Çok da güzel yapıyor. Alkış. Alkış. Alkış.
Evet arkadaşlar, doğum günümüzden eve geldik. Üzerinden birkaç gün geçti hatta. Ee, şöyle bir kapatmaya geldim. Bu arada iki hafta geçti doğum gününün üstünden. Kirpiklerimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok memnun kaldım. Ama o kadar yoğun değildi. Mesela böyle biraz daha seyrek yaptırsaymışım çok daha rahat olacakmış. Çünkü böyle gözüme battı benim birazcık. Hani çok fazla yoğun geldi. Ama şu hali şu an çok hoşuma gidiyor. Bir sonraki videoda sanırım daha güzel bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü saatimiz şu anda on buçuk, Bade'yi yatırdım. Kapıyı da kapatmak zorunda kaldım. Onun odasındaki ışık da çok yeterli değilmiş. O yüzden e, bu video bu şekilde bitecek diye düşünüyorum. Şimdi hediyelerimizi göstereceğim ama öncesinde birkaç bir şey söylemek istiyorum. Organizasyonla ilgili, e, aksiliklerle ilgili. Yani aylarca bir güne hazırlanıyorsunuz ve o gün her şey ters gidiyor. Öyle bir şey düşünün. Ee, şimdi şöyle bir şey, biz organizasyon evini tutarken bir şey hazırladık. Hmm, sözleşme gibi bir şey diyeyim size. Hani yazılı kalsın diye. İşte balon renkleri, benim istediğim şeyler, e, konsept vesaire, bunların hepsini yazmıştık. Daha sonra Bade'nin elbisesinin rengini ben değiştirdim. Yani o zaman çünkü elbisenin rengi belli değildi. Daha sonra doğum gününe e, dört ya da beş gün falan kalmıştı sanırım. Elbiseyi gönderdim. Dedim ki buna uygun bir, e, hatta bir hafta vardı diye biliyorum. Dedim ki elbisenin rengine göre olsun balonlar. Hani o ilk halini, sözleşmeyi unutalım. Yazdıklarımızın hepsini unutalım. Ee, elbiseye göre olsun renkleri. Ve gittiğimde <laughs> gördüğüm, e, başta pembe, gri, beyaz demiştik. Onların hepsi aynı şekilde duruyordu. Yani elbiseyle gri'nin, pembenin hiç alakası yoktu zaten, buradan da göreceksiniz.
Böyle birazcık renk karmaşası oldu diyeyim size. Daha sonra zemin için ben fayans görünümünü istememiştim. Onun yerine e, <laughs> yani o arka plan balon planını kaplamayacak, yani zeminini kaplamayacak küçüklükte bir muşamba konulmuş. Yani bu da beni birazcık demoralize etti. Tamam hani şey diyorsunuz işte çocuğumun canı sağ olsun, benim canım sağ olsun. Evet ama sonuçta bir şeyler planlıyorsunuz, hayal kuruyorsunuz ve gittiğiniz zaman onunla karşılaşmıyorsunuz. Bu gerçekten çok kötü bir şeydi. Daha sonra mesela Bade bütün hafta boyunca hastaydı. Günde bir defa ateşleniyordu. Sebebini hiçbir şekilde bilmiyoruz. Kan tahlili yapıldı. Bir yaş kontrolü için zaten rutin yapılıyormuş. B on ikisi düşük çıktı. Bununla alakalı doktorumuz B on iki takviyesi yaptı. B on ikisine bağlı olarak demiri de düşüktü. B on ikinin yükseldiği, B on iki yükseldikten sonra demiri de işte diğer e, düşük olan değerleri de yükseleceğini söyledi doktorumuz. Şu anda B on iki için bir e, böyle günde bir defa hmm, nasıl deniyor, bir puf diyorlar ya, dilinin altına öyle bir defa sıkıyoruz B on ikiden doktorumuzun verdiğinden. Tedavimiz şu anda bu şekilde. Çünkü Bade yani ufak ufak yiyor değil demeyeyim de, yani bir yaşındaki bir çocuğun her şeyden yiyor olması gerekirken Bade yeni doğan bebek gibi sadece emmek istiyor. Onun haricinde ne bir yoğurt, ne bir et, ne bir kıymalı yemekler. Yani şey diye düşünebilirsiniz işte yapmıyorsundur. Ya da mesela yemeklerine tuz koymuyorsundur, şeker koymuyorsundur. Alakası yok. Her şeyi denedim. Kendi yediklerimizden denedim. Hamur işi denedim. Eline ekmek veriyoruz. Meyve veriyoruz. Mesela meyve, üzüm çok seviyor diyelim. İki tane yiyor sadece. Onu da suyunu emiyor, gerisini yere atıyor filan. Çok zor bir yeme sürecimiz var. Ek gıdaya altı aydan itibaren geçiyoruz ama biz hala geçemedik. Yani yoğurt yapıyorum mesela, taze yapıyorum, şekerli veriyorum, işte pekmez koyuyorum içine, muz koyuyorum. Yani denemediğim şey kalmadı. Çorbalarına et suyu koyuyorum, kıyma koyuyorum, sade yapıyorum, sade sebzeli yapıyorum. Sebzeleri haşlayıp parmak gıda olarak eline veriyorum. Şöyle bakıyor, eliyle sıkıyor ve yere atıyor. Bunu da mutlaka çekeceğim bir gün. Çünkü hani böyle söylediğim zaman inanmayan insanlar var işte, abartıyorsun diyenler var. Gerçekten öyle değil. Hatta <laughs> arkadaşım Melek, buradan öpüyorum onu çok. Ee, demişti ki bir gün getir bana, ben yedirmeye çalışacağım. Mesela makarna koyuyoruz ya önüne. Böyle bir tane burgu makarna diyeyim. Onun böyle yarısını kemiriyor kemiriyor. Yiyor zannediyoruz, altından çıkıyor filan. Şu an herkes ikna olmuş durumda, çevremdekiler, görmeyenler en azından. Sürecimiz böyle bu şekilde devam ediyor. Ee, doğum gününde işte dediğim gibi o bütün hafta boyunca hastaydı, ateşliydi filan. Ee, bir de cumartesi akşamı sinek ısırmıştı yüzünü. Yani bütün yaz boyunca sinek ısırmadı. O akşam sinek ısırdı. Bir yandan zaten hasta, bir yandan e, Ben hani yetişeceğiz mi yetişemeyeceğiz mi böyle bir panik olmuş durumdayım. Yani o zamana kadar kıyafetimiz nasıl olsun, ayakkabı şöyle giyelim, saçımızı böyle yapalım, makyajımız böyle olsun filan vesaire böyle bir sürü şey düşündüm, bir sürü şeyi planladım. O güne geldik, geç kaldık. Bir yandan Bade hasta. Tam organizasyon evine gittik. Bir buçuk gibiydi saat gittiğimizde. Bade uyuyakaldı. Çünkü o kadar uykusu vardı ki sabah çok erken uyandı. Bir daha uyutamadım onu ben tabii hazırlanma telaşından. Bir de şu anda sadece emerek uyuyor. Hani başka hiçbir, hiçbir destekle uyumuyor. O yüzden çok çok zor bir süreçten geçiyoruz. Bilmiyorum bunu nasıl atlatacağız. Yani bir an önce yemeğe başlasın ki bunu <laughs> atlatalım diyorum. E gittiğimiz zaman zaten çok geçti saat. E, fotoğrafçı vardı bizim anlaşmamızın içinde. Fotoğrafçı sadece onu işte aile fotoğrafı çekti. Faik'i, beni, Bade'yi. Ve e, benim saatim doldu deyip gitmek istedi ki gelen misafirlerimiz zaten bizden başka hani iki ailemiz sonuç itibariyle bir de birkaç misafirimiz, fazla insan da yoktu. Onları sordum çekmeyecek misin? Benim saatim doldu dedi ama bebekle iş yapıyoruz. Yani bir on dakika en azından daha durulabilirdi. on dakika bile değil yani birer post şöyle herkesle çekilseydi yapılabilirdi ama maalesef böyle bir aksilik de oldu. Başka bu şeyin arka plana hani şey yazılıyor işte Happy Birthday ya da mesela One. Onu mutlaka görmüşsünüzdür ya da ilgilenenler en azından görmüşlerdir diyeyim. Onu mesela istemiştim, yoktu. Ee, büyük böyle bir metre ya da seksen santim yüksekliğinde bir rakamı oluyor. İşte üzerinde led lambalar var. Onlardan istemiştim. Bu organizasyoncular kendi aralarında yoksa bile istenilen malzeme başka bir arkadaşlarından o günlük işte bir iki saatliğine ödünç alabiliyorlarmış. Ee, bulmaya çalışacağım dedi organizasyoncumuz ama maalesef o da yoktu. Yani benim <laughs> planladığım, istediğim neredeyse hiçbir şey yoktu diyeyim size. Kurabiyelerimizi yerleştirdik. Fotoğraf çekim esnasında Arya kırdı bu şey kurabiyenin vazosunu. Yani böyle diyorum ya, her şey aksilik, aksilik, aksilik. Bir tek hava çok güzeldi. Çok sıcaktı. Yani o bütün hafta serin gitmesine rağmen o gün gerçekten çok güzeldi. Gelen bizim yanımızda olan herkese çok teşekkür ederim. Yine şey demeyeyim, hani organizasyoncumuz elinden geleni yapmaya çalıştı. Orada da mesela işte bir şeye ihtiyacımız oldu. Yardım etmeye çalıştı ama aa, nasıl söylenir ya? Yani çok eksikti. Tek başına çalışıyordu ve ciddi bir operasyon, organizasyon eksikliği vardı bence. O yüzden e, buraya da söylemek istemiyorum neresi olduğunu. Instagram'da paylaştım sanırım. Ama hatırlamıyorum şu anda paylaşıp paylaşmadığımı da. Neyse şimdi şeye geçelim. Hediyelerimizi göstereyim. Biz oynamaya başladık bile. Şöyle bir tane bebek aldık. Bu da bana benziyormuş. Babası öyle söyledi. Benim de böyle kahküllü fotoğrafım vardı. Şöyle yapayım mı? <laughs> Bana benzettiği için böyle bir tane Melis bebek aldık. Şimdi buna Melis bebek diyoruz. Bade ne isterse artık büyüdüğü zaman öyle söyleyecek. Bu bebeği böyle yine aynı şekilde o paralardan aldım. Kızım ileride hani nereden bu dediği zaman doğum gününde, bir yaş doğum gününde geldi diyeceğim ona. Erengül teyze hoşumuz şöyle bir mont almış. Teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket. Çok beğendim ben bunu, böyle tavşanlı. Biraz büyük geliyor ama sanırım bu sene giyemeyecek. Bence seneye çok güzel olacak bu ona. Benim kızım birazcık minik gidiyor. Bu arada anneannemin hediyesini unutmuşum. Anneminkini de aynı şekilde unutmuşum getirmeyi. <coughs> Artık onu bir dahakine getireceğim. Bade uyandı. Hemen şunu göstereyim. Şöyle bir takım Seylan ablamdan. Şöyle bir elbise Nebiş ablamdan. Bunu Vildan ablam göndermiş. Buna çok teşekkür ediyorum. Ee, anneannemin hediyesini yarın göstereyim. Çünkü yarın tekrar Gürpınar'a gideceğiz. Videomu o şekilde bitireyim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar Bade ağlayınca hızlıca gitmem gerekti. Şimdi tekrar uyuttum ama bunu göstermeden burada kapatamayacağım. Ee, Hatice'cim şöyle bir elbise almış. Kesesine bereket. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Büyük ihtimalle kızımın seneye doğum günü elbisesi bu olabilir. Çünkü tam böyle hani önümüzdeki sene giyebileceği bir yazlık bir elbise. Bu kadar. Tekrar gelen herkese çok teşekkür ederim. Kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Ee, bu arada Haticeler e, kızımın ilk arkadaşı Kuzey Ali. <laughs> Doğum gününe gelememişlerdi. Oraları da çekmek istedim size ama e, içeri girdikten sonra telefonum yanımda değildi. E, tekrar da hani tekrar yapın çekeyim de diyemedim. Ellerinde pastayla gelmişler. Böyle minik bir pasta almışlar. Gerçekten e, insanın düşünülmesi çok güzel bir şey. Tekrar düşündükleri için, ince düşünceleri için çok teşekkür ederim. İnşallah kızımın karşına, karşısına da böyle düşünceli arkadaşlar, insanlar çıkar. Ömrü uzun, bahtı güzel olsun diyorum. Çok fazla şey söylemek istiyorum ama biraz e, duygulanıyorum. Çünkü bir sene nasıl geçti? Nasıl bu zamana geldik? Yani nasıl büyüdü? Geçen sene bu zamanlarda işte misafir ağırlıyorduk. Gazı var mıydı? Ağlıyor muydu? Nasıldı? Böyle bunları düşünürken, konuşurken şimdi bir sene nasıl geçti gerçekten hiç anlamadım. İki ay sonra da işe başlayacağım. Her şeye bakalım nasıl olacak. Şimdi ben gideyim. Tekrar uyandırmayayım Bade'yi. Buraları biraz toparlayayım. Yatarım artık, yarın da anneannemin hediyesini gösteririm. Videomu bitiririm. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomu bitirmeye geldim. Bade yine uyuyor, sessiz konuşuyorum o yüzden. Ee, bu elbise Sena teyzemizin hediyesi. Çok ama çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel. Kadife zaten çok seviyorum ben. Ee, bunu bu şekilde seneye giyecek. Dolabımıza kaldırdım. Anneannemin hediyesi buydu. Şöyle bir tane e, baharlık bir mont. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu da aynı şekilde büyük seneye giyecek. Bir de Melek teyzemizin hediyesini de göstermeyi unutmuşum. Hemen onu da şöyle göstereyim. Şöyle bir banyo ve mama oturağı. Biz bunu geldiğinden beri gerçekten çok fazla kullanıyoruz. Keşke daha önce alsaymışım dedim. Ee, güzel oldu yani. Gayet kullanışlı oldu bizim için. Tekrar çok ama çok teşekkür ederiz. Kesesine bereket Melek teyzemizin de. Videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.